Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz çantanın yapılışını anlatıyor olacağım. Yapılışı gayet kolay, basit bir çanta. İlk olarak taban örmekle başlıyoruz. Bu sefer farklı bir taban çalıştım çanta için. Daha sonrasında duvar kısmını örüyoruz. Şu şekilde kapak yaptım. Kapak bölümünü örüyoruz. En son askıları örerek çantamızı tamamlıyoruz. Ben bu çantaya astarlama yapmadım. Dilerseniz yapabilirsiniz de. E, fermuar da yapmadık çünkü kapak bölümü var. Benim sadece şuraya bir çıt çıtım eksik. Çıt çıtımı taktıktan sonra çantam tamamlanmış olacak. Yapılışı kolay dediğim gibi gayet güzel yazlık bir çanta olduğunu düşünüyorum. Rengarenk yapabilirsiniz. Ben kağıt ip kullandım ve dört numara tığ kullandım. Dilerseniz rafiye ip de kullanabilirsiniz. Bu çantada gayet güzel olacaktır. Şimdi yapılışına geçelim. İlk olarak ipimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde kağıt ip kullanacağım. E, kilogram olarak satın alıyorum ben bu ipi. E, sararak bu şekilde yumak haline getiriyorum. Tığ olarak da dört numaralı tığımızı kullanacağız. Şimdi ben zincir çekerek de başlayacağım. Şu şekilde otuz beş tane zincirimi çektim. otuz beş tane zincirimizi çektikten sonra şu şekilde geriye dönüyorum. Her bir çektiğim zincirin içerisine birer defa batarak sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde zincirime batıyorum, ipimi çekiyorum. Tığımda iki tane ip var. İkisini bir çıkarak sık iğne yapıyorum. Bu şekilde her bir zincirime bir defa batarak sık iğne yapacağım. Sıra sonuna kadar şu şekilde göstereyim. Sıra sonuna kadar her birine birer defa batarak sık iğne yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Her bir zincire birer defa batarak sık iğne yaptım. İpim siyah olduğu için belli olmayabilir ama sık iğne yaptım. Farklı hiçbir şey yok. Bir tane zincir çekiyorum. Sıra sonunda örgümü çeviriyorum. Şimdi bu battığım noktaya, bakın zincir çektiğim noktanın dibine değil bir sonrakine batıyorum ve örmeye devam ediyorum. Bu şekilde çantamızın tabanını örmüş olacağız. Yine her bir sık iğnenin tepesine bir defa batarak sık iğne yapıyoruz. Bakın şu şekilde göstereyim. Hemen yandakine battım, bir tane sık iğne yaptım. Yanına geçiyorum, bir sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum, bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde çantamızın tabanını istediğimiz kalınlığa gelene kadar öreceğiz. Yine sıra sonuna geldiğimizde bir tane zincir çekip örgümüzü çevirip bir üst sıraya çıkmış olacağız. Dediğim gibi bu şekilde çantamızın tabanını örelim. Evet, çantamın taban bölümünü ördüm. altı sıra boyunca hep aynı işlemi yaptım. Şimdi santim ölçüsü de vereyim, fikir olması açısından şu şekilde gösteriyorum. Toplam olarak dört buçuk beş santim uzunluğunda tabanımızı örmüş olduk. Şimdi örgümüzü Bakın şöyle çeviriyorum. Şimdi buradan burada tam altı tane ilmeğimiz olacak. Burada zaten otuz beş tane ilmeğimiz var. Şimdi buradan devam ediyorum hemen. Yanına battım. Bakın kenardan örüyorum. Etrafını geçeceğiz. Bu şekilde sık iğnelerle. Şimdi sıra sonuna gelmiş oldum şu köşeye kadar. Köşeye dönebilmek için aynı noktaya tekrar battım ve devam ediyorum şimdi. Bakın etrafını sık iğneyle örmüş oluyoruz. Hafif kıvrılmaya başlıyor bile çantamız. Hep aynı işlemi yapacağız. Şu şekilde yavaş da göstereyim. Bakın hemen dibine batıyorum bir sonrakine. Kendini belli ediyor zaten. Şimdi ipim siyah olduğu için belki belli olmayabilir ama siz, e, elinize aldığınızda belli olacaktır yerleri. Bakın her bir noktaya birer defa batarak sık iğne yapıyorum bu şekilde. Şimdi sıra sonuna geldiğimizde burada çift batacağım yine. Buraya da, burada altı tane ilmeğimiz var. Burayı öreceğiz. Burada yine çift batacağım. Bu şekilde geleceğim. Şu başladığımız noktaya kadar gelelim. Etrafını dönmüş olacağız bir tur. Evet, tabanımdan sonra bir sıra halinde bakın, e, sık iğne ördüm. Sıra sonuna geldiğimizde yine devam ediyorum. Her gördüğüm sık iğnenin tepesine birer defa batarak sık iğne yapıyorum. Spiral bir şekilde öreceğim. Bağlantı noktası olmayacak ve çantamız hep bu şekilde ilerleyecek. Farklı hiçbir şey yapmayacağız. Hep, e, sık iğne öreceğiz. Bakın bu şekilde, e, çantamızın üst kısmına çıkmış olduk. Şurada bir yüksekliği oldu. Bakın hep, e, bir sonrakine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geçtim. Bir sık iğne. Bir sonrakine geçtim. Bir sık iğne. Şu şekilde göstereyim. Hemen batıyorum. İpimi çekiyorum. Tığımda iki tane ip var. İkisini bir çıkarak sık iğne yapıyorum bu şekilde. Şimdi dediğim gibi çantamı istediğim uzunluğa gelene kadar öreceğim. Şimdi burası tabanı, dediğim gibi daha geniş de örebilirsiniz. Daha küçük de örebilirsiniz. Burayı bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar hep döne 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 döne, e, spiral bir şekilde sık iğne öreceğiz. Farklı hiçbir şey yapmayacağız. O yüzden her sırayı göstermiyorum. Bağlantı noktası yok zaten. Hep döne döne sık iğne örüyoruz. Çantamı istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Hep gösterdiğim şekilde bakın. Hep sık iğne ördük. Bu şekilde hiçbir bağlantısı olmayan, e, bir çanta örmüş olduk. Bağlantı noktası yok dediğim gibi. Şimdi kaç santim örmüşüm fikir olması açısından vereyim. Şu tabanla birlikte itibaren bakın aslında taban çizgimiz şurada ama şuradan komple bir ölçü vermek istiyorum. on yedi santim uzunluğunda bir çantamız olmuş oldu. Şimdi çantamızın, e, kapak kısmını örmeye başlayacağız. Çantamızın kapak bölümü için zincir çekmekle başlıyoruz. Şimdi şu şekilde zincirimizi E, yapmaya başlayalım. Toplam olarak burada yirmi beş tane zincir çekeceğiz. Geriye döndüğümüzde yirmi dört tane zincirimiz olmuş olacak. Şimdi toplamda yirmi beş tane zincir çekiyoruz. Zincirimizi çektikten sonra şimdi geriye dönüyoruz. Hep sık iğne öreceğiz. Çantamızın taban bölümünde ördüğümüz gibi zincirden sonra her bir zincire birer defa batarak sık iğne örüyorum bu şekilde. Dediğim gibi geriye döndüğümüz için yirmi dört tane sık iğnemiz olmuş olacak. Bakın şöyle göstereyim. Toplamda yirmi dört tane sık iğne örmüş olalım. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Her bir zincire birer defa batarak sık iğne örüyorum. Bakın bu şekilde her bir zincire birer defa batarak sık iğne ördüm. Şimdi sıra sonunda bir tane zincirimi çekiyorum, örgümü çeviriyorum. Hemen zincir çektiğim noktanın dibine değil bir sonraki, e, sık iğnenin tepesine batıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğim. Yine sıra sonunda bir tane zincir çekeceğim ve örgümü çevireceğim. Bu şekilde toplam olarak on sekiz sıra örgümüzü tamamlamış olalım ve çantamızın kapak bölümünde bitirmiş oluyoruz ve, e, en son kapağı da çantaya dikeceğiz. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar çantamızın kapak bölümünü örelim. Çantamın kapak bölümünde istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Yine bir santim ölçüsü vermek istiyorum fikir olması açısından. Dilerseniz daha büyük, daha küçük de yapabilirsiniz. Şu şekilde ölçtüğümüzde on üç santim uzunluğunda bir çanta kapağı elde etmiş olduk. Şimdi, e, ipimiz burada. Şöyle geriye dönüp çevresini, etrafını, bu kapak bölümünün etrafını sık iğnelerle geçeceğim. Daha düzgün durabilmesi için aşağıya doğru sık iğne öreceğim. Buraya geleceğim. Tekrar böyle aşağıya doğru geçeceğim. Yukarı çıkacağım ve tekrardan şu başladığım noktaya gelene kadar çevresini tamamlamış olacağım. Şimdi her gördüğüm boşluğa birer defa batarak sık iğne yapıyorum. Farklı hiçbir şey yapmıyorum. Hep, e, çantamız zaten sık iğneden oluşuyor. Her bulduğum boşluğa birer defa batarak sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde yavaşça göstereyim. Bakın şu görmüş olduğum her boşluğa birer defa batıyorum. Hemen yanına geçtim bir sık iğne, yanına geçtim bir sık iğne, yanına geçiyoruz bir sık iğne. Bu şekilde tamamlayalım.
Çantamın kapak etrafında gösterdiğim şekilde tamamladım. Hep sık iğne ördüm. Farklı bir şey yapmadım. Şimdi ipimizi şurada dikiş için uzun ip bırakacağım. Kapak bölümünün sadece arka tarafını dikiş yapacağız. O yüzden şu kadar ip yeterli olacaktır. Son ilmeğimi şöyle çıkardım. Şimdi ipimi iğneme geçirdim. Kapak bölümümü şimdi şu şekilde tutuyorum. Çantamın arka tarafına şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü sıraya şöyle yerleştiriyorum. Bakın şuradan iki parmak buradan, iki parmak da buradan boşluğumuz bırakıyoruz. Şimdi şuradan sabitliyorum hemen. İçeriye doğru battım. İçeriden iğnemi çekiyorum. Farklı hiçbir şey yapmayacağım. Hep bu şekilde dikeceğim. Şimdi içeriden dışarıya doğru çıktım. İlmeğimin içerisinden geçtim. İlmeğimin içerisinden battım. İçeriden iğnemi çekiyorum. Ve bu şekilde hep dikişimiz, e, bu şekilde olacak. Ve bakın gayet de düzgün görünüyor. Dediğim gibi dördüncü sıraya dikmiş oluyoruz. bir, iki, üç ve dördüncü sıraya dikişimizi tamamlayacağız. Sadece burayı dikeceğiz. Yanları dikmeyeceğiz. Çantamın kapak bölümünde gösterdiğim şekilde dikişini tamamladım. Bakın görüntüsü bu şekilde oldu. Gayet güzel duruyor. Şimdi şuraya bir tane mıknatıslı çıt çıt dikeceğim. Ee, onu en sona bırakacağım. Bakın bu şekilde fermuarsız olacak bu çantamız. Şimdi çantamızın askısına geçiyoruz. Ben askısını ördüm. Bakın bu şekilde askımı tamamladım. Tabii ki nasıl yaptığımı size anlatacağım. Ama küçük bir parça öreceğim ve orada göstermiş olayım. Şimdi ben çantamın bu askısı için yetmiş tane zincir çektim. Siz de yetmiş tane zincir çekin. Ben size göstermek için şimdi şöyle, e, bir on tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ben on tane zincirimi çektim. Siz de, e, zincir çekmeden önce şöyle uzunca bir ip bırakın. Dikişimizi bu iple yapalım. Ekstra ip bağlamaya gerek kalmasın. Şimdi zincirimizi çektikten sonra geriye dönüyoruz. Yine sık iğne örüyoruz. Her bir zincire birer defa batarak sık iğne örüyoruz bu şekilde. Sıra sonuna kadar yetmiş tane zincirimizin sonuna kadar her bir zincire birer defa batarak sık iğne örüyoruz. Şimdi ben sıra sonuna kadar, e, sık iğnelerimi ördüm. Bakın geriye döneceğim şimdi. Son bir tane kaldı.
Son zincirimin içerisine de bir tane sık iğne yaptım ve geriye döneceğim şimdi. Bakın bunu da dikiş için kullanacağım. Şimdi geriye döndüğümüzde şu, e, yapmış olduğumuz, e, zincirlerin üstünde sık iğneler yaptık ya, bunların altında şöyle, e, çizgiler var. Bu çizgilere batıyorum ve zincirlere yani. Ve geriye döndüğümüzde her birine tekrardan burada zincirleri dolduruyoruz ve sık iğne yapıyoruz bu şekilde. Bakın gayet düzgün oluyor. Askımız çok kalın bir askı olmayacak. Bakın bu şekilde her bir zincire birer defa karşılıklı olacak şekilde batmış oldum. Şimdi sıra sonuna geldiğimizde şöyle yapacağız. İlk çekmiş olduğumuz sık iğnenin tepesine battım, ipimi çektim ve kaydırdım. Burada bir zincir çektim ve ipimizi kesiyoruz. Şimdi bu, e, askı için gösterdiğim bu küçük parça aslında benim çantamın kenarlarını oluşturacak şu şekilde. Bundan iki tane örelim. Bakın askımı da zaten tamamlamış oldum. Farklı hiçbir şey yok. Şimdi askımızı sabitleyeceğiz buraya. Sabitlemeden önce dediğim gibi iki parça bundan da örelim ve şu şekilde çanta aparatlarım var. Bunlar benim eski çantamdan çıkardığım aparatlar. Siz dilerseniz bunlardan elinizde yoksa tuhafiyeden satın alabilirsiniz. Hiç şart değil. Bunlar kullanmak istemiyorsanız direkt askınızı şöyle şu kenardan ayırdığımız iple dikiş yapabilirsiniz. Şimdi ben ne yapacağım? Şimdi bunu bu, e, yapmış olduğumuz on tane zincir çekip, e, karşılıklı olarak battığımız bu sık iğneli parçayı şimdi şöyle şuradan geçireceğim. Bunu buraya dikeceğim. Bakın şöyle göstereyim. Bunu buraya dikeceğim. Buradan da çantamın bu askısını şuradan geçireceğim. Farklı bir şey yapmayacağım. Bunu da buraya geçireceğim. Şu şekilde bunu da içerisinden dikeceğim. Ve şöyle olacak tabii dıştan görüntüsü. Bunu buraya diktikten sonra zaten dikiş de kolay, hiç farklı bir şey yapmayacağım. Ayırdığımız iple bakın bu şekilde dikişimizi tamamlayacağız. Şimdi ben bu parçalarımı birleştireyim. En sonunda çıt çıt dikeceğim ve çantamız komple bitmiş olacak. Evet, çantamı tamamladım. Askı bölümünde gösterdiğim şekilde kenarlardan ince bir dikiş yaptıktan sonra şu şekilde komple bitirmiş oldum. Sadece benim, e, çıt çıtım eksik kaldı. Elimde var sanıyordum ama maalesef yokmuş. En son onu alıp buraya takarım. Onda küçük bir dikiş olacak. Evet, yapılışı bu şekildeydi. Gayet kolay, kullanışlı bir çanta olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.